Mehmet Kamar, Adıyaman Gergerliyim ama aynı zamanda Malatya Çöşnüklüyüm. Hadi Başkan ve ekibine bu sosyal sorumluluk çerçevesindeki davetinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi tabii ki doğduğumuz yer kadar doyduğumuz yer de önemli. Sultangazi gerçekten bizim doyduğumuz yer, yaşadığımız yer. Yaşadığımız yerdeki e, sıkıntılar, sorunlar hepimizin derdi olmalı. Eğer bu dertle dertlenmezsek tabii ki bu sıkıntılar hepimize yansır. Sultangazi İstanbul'un nüfus bakımından en yoğun ilçelerinden biri ve aynı. Şimdi biz gençliğimizi eğer iyi bir şekilde yönlendiremezsek, onları iyi bir şekilde organize edemezsek geleceğimiz de sıkıntı altına girer. Şimdi gelişen, globalleşen dünyada internetin, sosyal medyanın etkisiyle gençlik farklı bir akımın peşine koşabiliyor. Özellikle uyuşturucu bataklığı Sultangazi'mizde gerçekten dikkat çekici boyutta ve gençliği kuşatmış durumda. Gençliği kurtarmanın en önemli yollarından biri de onların o içerisindeki enerjiyi pozitif olarak yönlendirmemiz gerekiyor. Onları sporla, en başta spor geliyor. Sporla yönlendirirsek, çünkü e, sağlam birey spor yaparak geleceğe yön verebilir. Sağlıklı olması gerekiyor. Aynı zamanda milli ve maneviyatına da değer vermesi gerekiyor, sahiplenmesi gerekiyor. Ahlaki yönden de kendini olgunlaştırması gerekiyor. Eğer biz sporun birleştirici ve bütünleştirici yönüne önem verirsek gerçekten gençliğimizi de kazanmış oluruz ve geleceği yönetecek gençlerimizin de önünü açmış oluruz. Çünkü spor birleştiricidir. Ama günümüzde maalesef sporun birleştirici yönünden ziyade e, işi rekabete dayalı bir yöne çekildiğinden dolayı o birleştirici ruh arka planda oluyor. Eğer bu birlik ve beraberliği sağlayıcı motivasyon, tatlı rekabet yönüne vurgu yapılırsak gerçekten e, başarı da kendiliğinden gelecek. Yani e, Sultangazi Spor Başkanı Osman Başkanıma da bu yönde teşekkür ediyorum. Elinden gelen gayreti gösteriyor. Gençliği iyi bir şekilde organize etmek istiyor. Sultangazi'yi de spor olarak, futbol olarak hak ettiği yere taşıma düşüncesinde, hedefinde. Bizler de Sultangaziler olarak gücümüz nispetinde elimizden gelen desteği sağlamamız gerekiyor. Çünkü gençlik bizim geleceğimizin teminatı. Bu gençliği e, sporla, sağlıklı yönlendirmeyle, ahlak ve maneviyatla bütünleştirip geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Aksi takdirde gençlikteki bu boşluğu sosyal medya, uyuşturucu ve benzeri kötü alışkanlıklar kapsayacaktır. E, burada da Sultangazi'de e, spor tesislerinin daha çok açılması lazım. Gençliğin spora yönelmesi için teşvik edici destekler olması lazım. Gençliği bu yönde motive edici çalışmaların yapılması lazım.
Eğer bunlar da sağlanırsa, gençlere spor yapacağı alanlar ve imkanlar sağlanırsa her gencin içinde bir cevher vardır, bir yetenek vardır. O yeteneği de ortaya çıkarmanın yolları e, sosyal tesislerin, spor tesislerin altyapılarının çoğaltılmasıyla olur. Eğer bu da sağlanırsa zaten Sultangazi sporun sadece futbol değil, her alanında başarıya koşacağına eminim. Bu duygu ve düşüncelerle saygılarımı sunuyorum.
Evet, Başkanıma teşekkür ediyorum. Evet, değerli arkadaşlar.